Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere LinkedIn'de nasıl üst seviyelere çıkacağınızı, hesabınızın diğer sektördeki insanlardan nasıl daha iyi bir hale getireceğinizi sizlere anlatacağım. İlk olarak LinkedIn'in Sales Navigator diye bir uygulaması var. Buraya giriş yapmamız gerekiyor. Bakın, bazı arkadaşlar da böyle direkt ekran gelebilir ya da buraya giriş yaptıktan sonra şöyle bir ekranda gelebilir. Arkadaşlar, giriş yaptığınızda böyle bir ekranda gelirse sakın ama sakın Premium özelliğini açmayın. Bu ücretsiz bir uygulama. Tekrardan size vereceğim linki buraya yapıştırın. Açıklama kısmında bulursunuz. Tekrar giriş yaparsanız aynı sayfaya gelirsiniz. Şimdi bu sayfa sizin LinkedIn durumunuzu gösteriyor. İlk olarak buradan başlayalım. SSI Rank'ı, yani sizin sosyal satış endeksinizin sektördeki sıralamasını belirtiyor. Top %20 ifadesi ise sizin sektörde en üst %20'lik dilimde yer aldığınızı gösteriyor. Burası ne kadar düşük olursa sizin için o kadar iyi. Belki sizinki %70, %50, %30'lardadır. Bunu düşürmeniz gerekiyor. Peki güzel kardeşim, iyi güzel hoş anlatıyorsun da bunu nasıl yükseltmemiz gerekiyor diye soruyorsanız size 4 maddede anlatacağım. 1. Profilinizi optimize edin. LinkedIn profilinizi tam ve güncel bilgilerle doldurun. Profilinizdeki başlıklar, açıklamalar ve yeteneklerinizi doğru ve çekici bir şekilde yazın. İkinci maddemiz aktif olun ve etkileşimde bulunun. LinkedIn'de düzenli olarak etkinlikler gösterin. Yeni paylaşımlar yapın. Diğer kullanıcıların içeriklerini beğenin. Yorum yapın. Mesela ben her hafta sizlere doküman paylaşımında bulunuyorum ya da sizin yararınıza olacak içerikler paylaşıyorum. Onları beğenin, yorum yapın, paylaşın. Bakın bu video çektiğim tarih 13 Haziran, sağ üst tarafta görünüyor. Buranın ekran görüntüsünü alın. Size anlattıklarımı uygulamaya başlayın. Aradan 1, 2 ya da 3 ay geçtikten sonra gelin buranın tekrar ekran görüntüsünü alın. Aylar önceki aldığınız ekran görüntüsüyle karşılaştırın. Aradaki farkı çok net göreceksiniz. 3. Bağlantılar kurun. Ağınızı genişletmek için yeni bağlantılar edinin ve mevcut bağlantılarınızla iletişim halinde kalın. LinkedIn'de hepinizin bildirimler kısmında şöyle bir bildirim geliyordur. Örnek veriyorum, Hanzel Karaağaç adlı kullanıcıya mutlu yıllar dileyin. Parantez içinde 14 Eylül yazıyordur. Ya da Hanzel Karaağaç adlı kullanıcıyı XXX şirketindeki birinci yılı için kutlayın veya son bağlantınız Hanzel Karaağaç'a mesaj gönderin diye sizlere bildirimler gelir. O gelen bildirimleri tıklayın, etkileşimde bulunun. LinkedIn'deki maksimum bağlantı sayınız 30.000. Bu sayıya ulaştığınızda başka biriyle bağlantı kurmadan önce mevcut bağlantılarınızın arasından birini çıkarmanız gerekiyor.
Şimdi buraya gelelim. Bu kısım güncel SSI skorunuzu gösterir. 4 bileşenden oluşur. En az buranın %50 olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer 50'nin altındaysa anlattıklarımı gerçekleştirmeniz yeterli olur. Şimdi 4 bileşenden birincisi profesyonel markanızı oluşturun kısmı. Skorumuzun %12.5'ini bu bileşen oluşturuyor. Bu LinkedIn profilimizin profesyonel bir imaj yansıtması, değerli içerikler paylaşması, anlamlı gönderiler yayınlaması ve etkili bir şekilde kendimizi tanıtmamızla ilgili faktörleri içeriyor. İkinci kısım doğru kişileri bulma. Skorumuzun %11.84'ünü bu bileşen oluşturuyor. Bu LinkedIn'de bağlantılarımızı genişletme, hedeflediğimiz kişileri bulma ve uygun ağlar oluşturma ile ilgili faktörleri içeriyor. Üçüncü kısım görüşlerle etkileşime girme. Skorumuzun %16'sını bu bileşen oluşturuyor. Bu LinkedIn'deki güncel içerikleri takip etme, yorum yapma, beğenme gibi etkileşimlerle bilgi paylaşımına aktif olarak katılma faktörlerini içeriyor. Son olarak dördüncümüz ilişkileri kurma kısmı. Skorumuzun %12.19'unu bu bileşen oluşturuyor. Bu LinkedIn'de bağlantılarımızla etkileşime geçme, network'ümüzü güçlendirme, profesyonel ilişkiler kurma ve işbirliği yaptığımız faktörleri içeriyor. Peki bu oranı nasıl yükseltebiliriz diye soruyorsanız eğer, 1. Profesyonel hesabınızı güçlendirin. LinkedIn profilinizi güncelleyin, yeteneklerinizi ve deneyimlerinizi vurgulayın, değerli içerikler paylaşın ve kendinizi sektörde bir uzman olarak konumlandırın arkadaşlar. 2 olarak doğru kişilerle bağlantılar kurun. Hedeflediğiniz sektördeki ve pozisyondaki kişileri bulun. Onlarla etkileşime geçin ve uygun ağlar oluşturun. Üçüncü olarak güncel içeriklere katılın. LinkedIn'deki güncel içerikleri takip edin, yorum yapın, beğenin ve paylaşın. Kendi görüşlerinizi ve bilgi birikiminizi paylaşarak etkileşimde bulunun. Son olarak ilişkileri güçlendirin. Mevcut bağlantılarınızla aktif olarak etkileşime geçin, network'ünüzü genişletin, yeni bağlantılar kurun ve işbirlikleri yapın. İşbirlikleri ve karşılıklı destek ile güçlü profesyonel ilişkiler oluşturun. Bu adımları takip ederek SSI skorunuzu arttırabilir ve LinkedIn'de daha etkili bir şekilde görünebilirsiniz. Şimdi alt tarafa geliyorum. Burası sektörünüzdeki diğer insanlarla karşılaştırıldığınız kısım. SSI skorumuz 37 olarak görünüyor. Bu 100 üzerinden ölçülen bir skala olduğunda ortalama bir skor olarak değerlendirebiliriz. Ne kadar artarsa o kadar iyi. Burası sektörünüzdeki diğer kişilerle karşılaştırıldığında SSI sıralamanızın %20 içerisinde olduğunu belirtiyor. Yani sektördeki diğer kişilere göre daha iyi bir SSI skoruna sahip olduğumuzu gösteriyor. Burası da son bir hafta içinde herhangi bir değişiklik olmadığını ifade ediyor. Sizde değişiklik var ise zaten burada gösterir. Son olarak bu kısım bağlantılarınızın SSI durumunu gösteriyor.
SSI skorumuz 29 olarak görünüyor. Bu 100 üzerinden ölçülen bir skala olduğunda ortalama bir skorun altında olduğumuzu gösteriyor. Burası bağlantılarınızdaki diğer kişilerle karşılaştırıldığında SSI sıralamanızın %5 olduğunu gösteriyor. Şu kısımda son bir hafta içinde bir değişiklik olmadığını ifade ediyor. Sizde bir değişiklik var ise gösterir. Her birinin ne işe yaradığını gösterdim. Anlattıklarımı iyice uygulayın. Uyguladıktan sonraki farkı rahatlıkla görebilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.